Ukrayna'daki B M C Kirpi zırhlı aracı Rusları şok etti. Avrupalı uzmanlar, Doğu Akdeniz'de Türkiye ile birlikte çalışmak mümkün olabilir. Atina'dan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve NATO'ya şikayet mektubu. Çekya'dan Yunanistan açıklaması. Rusya'nın komşuları Bayraktar T B iki ile duvar örüyor. Almanlar Karadeniz'deki doğal gaz için hesaba başladı. Türkiye'nin rolünü hafife almayalım. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Türkiye'nin Rusya'ya karşı mücadele eden Ukrayna ordusuna elli adet kullanılmış mayına dayanıklı pusu korumalı zırhlı araç gönderdiği yerel haber portallarındaki görüntülerle bildirilmişti. Euronews'in haberine göre üretici şirket B M C kirpilerin Ukrayna'ya teslim edildiğini doğruladı. Bir B M C yetkilisi anlaşmanın şirketle ilişkisi olmadığını, Türk hükümetinin askeri envanterinde bulunan kirpileri gönderdiğini ifade etti. Mayına karşı korumalı araç sınıfında elde ettiği başarılı korumayla efsane haline gelen Kirpi dört çarpı dört, monokok zırhlı kabin ve özel zırhlı pencereler donanımlarıyla öne çıkıyor. Rusya basınında yayınlanan B M C Kirpi zırhlı aracına bir merminin tam isabet ettiği anları gösteren bir video Rusları şaşkına çevirdi. Rus medyasının haberine göre Türkiye'nin birkaç hafta önce elliden fazla B M C Kirpi zırhlı aracını Ukrayna'ya teslim etmesinin ardından bu savaş araçlarından biri Ukrayna askerlerini tahliye etmeye çalışırken topçu mühimmatından doğrudan isabetle başarıyla vuruldu. Vurulma anını Ukraynalı bir askerin aksiyon kamerası kaydetti. Video görüntülerinde bir grup Ukrayna ordusunun ateş altındaki mevzilerden nasıl tahliye edildiğini görebilirsiniz. Mürettebat içeri girdikten sonra mühimmat oldukça güçlü bir patlamayla birlikte Kirpi zırhlı aracına isabet ediyor. Bunun tahminlere göre seksen iki milimetrelik bir havan mühimmatı olduğunu belirten Rus basını, ancak mühimmatın tam olarak zırhlı aracın çatısına isabet etmesine rağmen Türk aracı böyle bir darbeye başarıyla dayanabildi ve aracın kolay kolay tahrip veya devre dışı bırakılamayacağı ortaya çıktı ifadesini kullandı. Ukrayna ordusunun bu tür zırhlı araçlar edindikten sonra pusu kurmaya ve sürpriz saldırılar gerçekleştirmeye başladığını belirten Rus basını, böylece Ukrayna ordusunun mevzilerde beklemediğini, hareketliliğine dikkat çekti. Öte yandan Rus medyası Avia Pro, Ukrayna'nın Bayraktar T B iki için uzun menzilli Kuzgun füzeleri satın almakla ilgilendiğini yazdı. Türkiye, Bayraktar T B iki insansız hava araçları için Kuzgun füzelerini başarıyla test ettikten sonra Ukrayna bu tür mühimmatı elde etmekle ilgilenmeye başladı diyen Rus medyası, bunun nedeni hâlihazırda test edilmiş Kuzgun S S mühimmatının kırk kilometreye kadar olan mesafelerde hedefleri vurabilmesi, Kuzgun T J versiyonlarının ise yüz seksen kilometreye kadar olan mesafelerde bunu yapabilmesidir. Bu da insansız hava araçlarına yadsınamaz bir nitelik kazandırmaktadır. Hemen hemen tüm mevcut hava savunma sistemlerine göre büyük avantaj dedi. Kuzgun'un iki versiyonu tam olarak test edildi diyen Rus medyası, aynı zamanda şu ana kadar bu tür silahların diğer ülkelere tedariği hakkında hiçbir bilgi yok. Ancak kırk kilometreye kadar hedef angajman aralığı olsa bile Kuzgun mühimmatı son derece ciddi bir tehdit oluşturabilir dedi.
Uzmanlar İsrail, Kıbrıs ve Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de gaz gelişimi konusunda Türkiye ile birlikte çalışmasının mümkün olabileceğini ifade ettiler. ismedoilgas nokta com web sitesi, Doğu Akdeniz gazının Avrupa ve daha geniş bölge için önemli bir enerji kaynağı olduğunu konu alan bir haber yayınladı. Bu haberi Yunan basını da sayfalarına taşıdı. Doğu Akdeniz'de ne kadar doğal gaz var başlığı altında yapılan haberde ancak bu Doğu Akdeniz'deki gaz kaynağının gelişimi İsrail ve komşuları arasındaki siyasi gerilimler nedeniyle yavaşladığı ileri sürülüyor. Haberin içerisinde ise zaman alacak ancak küresel L N G ihtiyacının artması ve bunun bölgesel dinamikler üzerindeki etkileri göz önüne alındığında İsrail, Güney Kıbrıs ve Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de gaz gelişimi konusunda Türkiye ile birlikte çalışması mümkün olabilir ifadelerine yer verilmesi dikkat çekiyor. Haberde özetle şu ifadeler kullanılıyor. Avrupa Birliği Doğu Akdeniz gazıyla eskisi kadar ilgilenmiyor. İsrail, Mısır ve Güney Kıbrıs doğalgazını Avrupa'ya bağlayacak yeni bir boru hattı olasılığı giderek azalıyor. Mısır hala böyle bir boru hattı inşa etmekten bahsederken İsrail Başbakanı Netanyahu defalarca fikre karşı olduğunu, çünkü Mısır'ın İsrail'in sahip olduğu şirketlerin boru hattına erişmesine izin vermeyebileceğini dile getirmişti. Doğu Akdeniz'den gelen haberleri takip ediyorsanız, Türkiye'nin Doğu Akdeniz gazı için bölgesel bir merkez olmak istediğini duymuş olabilirsiniz. Çünkü gözünü bölgenin doğal gaz rezervlerine dikmiş ve onu ülkesine getirmek için kendi boru hattı altyapısını geliştirmekle ilgileniyor. Türk yetkililer Türkiye'yi Kıbrıs, Güney ve İsrail gibi bölgedeki diğer ülkelere bağlayacak boru hatları inşa etme arzularından bahsediyorlar. Ayrıca Türkiye için de daha fazla boru hattı inşa etmeyi planlıyorlar. Yunan basınına göre Atina, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin tüm üyelerine, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'e ve NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'e Türkiye hakkında bir şikayet mektubu hazırladı. Yunan diplomatik kaynaklarının belirttiğine göre son birkaç gün içinde Türk yetkililerden gelen açıklamaların ardından Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, geçen cumartesi Borrell ve A B D dahil olmak üzere Avrupalı ortakları derhal bilgilendirmenin yanı sıra Güvenlik Konseyi'nin tüm üyelerine, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine ve NATO Genel Sekreterine derhal ilgili mektuplar gönderilecek. Söz konusu mektuplarda Türk yetkililerin ifadelerinin aynen aktarılacağını belirten diplomatik kaynaklar, Yunan tarafının bu açıklamaların metninin çok çirkin olduğunu ve herhangi bir yoruma gerek olmadığını düşünüyor. Öte yandan Avrupa Birliği dönem başkanlığını yürüten Çekya, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan'a yönelik son sözlerini kabul edilemez olarak tanımladı. Çek Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın Twitter hesabından yapılan paylaşımda, hedeflerimizden biri de Avrupa Birliği-Türkiye diyaloğunu teşvik etmektir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan'a hitaben yaptığı son açıklama gibi Avrupa Birliği üyesi devletlerin kabul edilemez şekilde tehdit edilmesi bu konuda son derece yararsızdır denildi. Dışişleri Bakanı Dendias da ayrıca Çek mevkidaşı Lipavski'ye Türkiye'nin son açıklamalarını hiç yararlı değil ve kabul edilemez olarak nitelendiren hızlı tepkisi için teşekkür etti.
Ukrayna-Rusya savaşının ardından yeni bir durum daha dikkat çekiyor. Rusya'ya karşı kendini daha güvende hissetmek isteyen bölge ülkelerinin neredeyse tamamının Bayraktar T B iki başta olmak üzere Türk SİHA'larına yöneldiği görülüyor. Savunma politikaları analisti Turan Oğuz hem bu dinamiklerin neler olduğunu hem de Türk SİHA'larına yönelik bu denli ilginin temel gerçeklerini değerlendirdi. Oğuz, savaşlara coğrafi açıdan yakın olan veya terörle mücadele eden ülkelerin İHA SİHA alımlarında çok istekli olduklarını ve hızla temin etmeye başladıklarını belirtiyor. Agresif bir askeri politika izleyen Rusya ve Çin'in çevresindeki ülkelerin ilk sırada olduğunu belirten Turan Oğuz, sınır anlaşmazlığı yaşayan Afrika ve Orta Asya ülkelerini de bu listeye ekliyor. Oğuz, tüm bunların yanı sıra bir grup daha var SİHA'lara ilgi duyan. Onları da savunmasını güçlendirmek ve bunun için modern teknolojilerden yararlanmak isteyen ülkeler olarak tanımlayabiliriz diyor. Turan Oğuz şöyle devam ediyor. Savaşa yakın ülkeler düşman hava savunmalarıyla ağır zırhlılar dahil kara unsurları karşısında etkili olabilecek SİHA'ları tercih ediyor. Terörle savaşan ülkelerse kaliteli ama aynı zamanda da ilk temin, mühimmat, bakım ve benzer açılardan uygun fiyatlı olanlara yöneliyor. Turan Oğuz, ihtiyaçlar göz önüne alındığında T B ikinin tüm bunlara cevap verebilen sınıfındaki en iyi SİHA olduğunu söylüyor. Bunu da şöyle gerekçelendiriyor. Yakın tarihimizde en fazla ve en kolay şekilde hava savunma sistemi, tank, zırhlı araç, ağır silah ve terörist yok eden platform T B iki. Bu ünvanlarını altı yedi yıldır Türkiye, Suriye, Libya, Karabağ ve Ukrayna'da başta Rus silahları olmak üzere çok farklı ülkelerden çok farklı sistemleri etkisizleştirerek kazandı. Farklı hedeflere karşı uygun fiyatlı, hassas vuruş kabiliyetine sahip farklı mühimmat alternatifleri var. Üstelik bu alternatifler gün geçtikçe geliştiriliyor ve sayısı da artıyor. Kısa toprak pistlerden dahi otonom olarak kolayca kalkabiliyor. Sahadan gelen geri beslemelerle sürekli iyileştiriliyor. Dolayısıyla her zaman en güncel tehditleri vurabilecek şekilde hazır oluyor. Saatlik uçuş, bakım, onarım gibi maliyetleri oldukça düşük. Arıza ihtimali rakiplerin oranla daha az. Satış sonrası çok yakın destek veren bir üreticiye sahip. Ayrıca hem uygun fiyatlı hem de çabuk teslim ediliyor. Türkiye ile savunma işbirliği anlaşması yapan ülkeler irrasyonel sınırlandırmalara tabi olmadan bu platformu temin edebiliyor. Tüm bunları alt alta koyunca Bayraktar T B ikinin nasıl olup da dört sene gibi kısa bir sürede yirmi dört ülkeye ihraç edildiği sorusu yanıt bulmuş oluyor. Geçtiğimiz günlerde kritik bir gelişme daha oldu. Romanya Savunma Bakanlığı on sekiz adet Bayraktar T B iki alabilmek için parlamentodan talepte bulundu. Halihazırda Ukrayna, Polonya ve Macaristan'da Türk SİHA'ları kullanılıyor. Estonya, Letonya, Litvanya, Sırbistan gibi ülkelerin bu yönde bir adım atmaya çok yakın olduğu konuşuluyor. Rusya'yı merkeze aldığınızda batıdaki durum bu. Peki ya Güney cephesi? Orada da başta Türki Cumhuriyetler olmak üzere bölge ülkelerinden Türk SİHA'larını alan ya da bu yönde adım atanların sayısı hiç az değil. Bu gerçekliği Rusya çevresindeki ülkelerde önce Karabağ sonra da Ukrayna'da Rus sistemlerine karşı gösterdiği performans ve yine yukarıda saydığım diğer üstünlükleri sebebiyle Bayraktar T B ikiye yöneldi. Haritaya baktığımızda Bayraktar T B iki temin eden veya ilgilenen ülkelerin Rusya'nın güney sınırında adeta bir eksiksiz duvar oluşturduğunu görüyoruz cümlesiyle anlatıyor Turan Oğuz.
Azerbaycan gazının Avrupa'ya ulaşmasında kilit ülke olan Türkiye, doğal gaz ticaret merkezlerinden biri olma yolunda ilerliyor. Avrupa, Rusya'nın doğal gazı kesmesinin ardından alternatif kaynaklara yöneldi. Alman basınında Azeri gazı Avrupa'ya ne kadar gidebilir başlığıyla çarpıcı bir yazı kaleme alındı. Ankara ile Bakü arasında imzalanan anlaşmaya göre Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı'nda ek kapasitede ilk kullanım hakkının Türkiye'ye tanındığı dile getirilen yazıda, Azerbaycan'ın Avrupa'ya gaz akışını ne kadar arttıracağı Türkiye'nin ilk tedarik haklarından feragat edip etmeyeceğine bağlı olacaktır denildi. Avrupa'ya ne kadar fazla gaz gideceğine karar vermede Türkiye'nin oynayacağı rolün hafife alınmaması gerektiğini belirten analiz yazısında, esasen bunun anlamı Türkiye'nin fazladan Azeri arzında ilk indirimlere sahip olacağı ve bunun ancak Türk alıcılar geri çevirdiğinde Avrupa'ya sunulacağıdır. Bunu yapıp yapmamaları bir dizi faktöre bağlı olacaktır ifadeleri kullanıldı. Analiz yazısında şu ifadeler yer aldı. Birincisi, Türkiye'nin Karadeniz'deki Sakarya gaz sahasından ne kadar gaz elde edebileceğine bağlı olacaktır. Geliştirme halihazırda devam ediyor ve Ankara üretimin iki bin yirmi altıda yılda otuz B C M'ye ulaşabileceğini söylüyor. İkincisi, Rus gazının görünümü var. Rus arzının keskin bir şekilde düşmesiyle birlikte Türkiye pazarı için fazlasıyla yeterli arz olacaktır. üç yüz yirmi milyar metreküp doğal gaz keşfi ve bu gazın iki bin yirmi üç itibariyle üretime geçmesi hedefi, Türkiye'yi gelecek beş yıl içinde kontratı sona erecek olan otuz B C M'lik uzun dönemli doğal gaz ithalatı müzakerelerinde güçlü konuma getiriyor ifadeleri kullanıldı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.